Koş hadi. Geliyorum. Hadi planı hazırladım beyler. Pilav mı? Pilav olsa da yesek keşke. Lan pilav değil. Plan plan. Bakın ben yeşil Kamil'i alacağım. Ben de Mazım. Evet. Şimdi planı uyguluyoruz, tamam mı? Ya hadi gel ya. Geliyorum. Geliyorum. Aa, düşüyoruz. Aa! Hey, bırakmam seni küçük adam. Hadi gel bakayım buraya patronuna. Aa, bırak lan bizi. Bu da ne? Hey. Dun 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 du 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 du. Kazım ile Mazım kaçırıldı. Hey! Neden geldik? Bilmem. Konuşmayın kendi aranızda. Hey, tamam mı? Burada konuşanları dövüyoruz. Anladınız? Ya ben korkuyorum. Ben sanki korkmuyorum. Lan altıma sıçtım. Bilmiyor musun sen? Ha? Bizim altımız mı var? Lan bir konuşmayın. Patrona gidince konuşursunuz anca. Sizi kamil hoşlar.